Minecraft'tan herkese merhaba arkadaşlar.
Minecraft. Minecraft.
Minecraft.
Ua, ua, ua.
Minecraft. <laughs>
Amen o.
Amen.
<laughs> Aa,
Amen. Hop al et size. <laughs> Evet, psikopatlar.
Aa, kılıç attım.
Lan kılıç at.
Kılıç yandı.
<laughs>
Abi çok açım. Yemek yemek abi.
Kılıcım yandı.
Lan ağzına çaktım.
Oha.
Adam kılıç attı lan.
Abi. Kılıcım yandı. Kırk kaç leveldi biliyor musun abi o? Allah belanı vermesin.
Ağzına çakıyor.
Hepiniz vaftiz olacaksınız.
<laughs> Amin. Hepiniz vaftiz olacaksınız ama şimdi yahni olacaksınız ilk önce.
<laughs>
Bak bir kazan eksik
Evet.
İlk önce yakacağız.
ya şurada.
Sonra yine yakacağız.
Minecraft'te kazan gelseydi tam süper olurdu gerçekten.
Ara
Vallahi ya şunları şöyle içine ataydık.
Kazan var da. Aa, keşke kazan yapaydık ya.
ya da.
Kazan da vardı değil mi?
Evet.
doğru, kaz kazanın içine sokabilirdik.
Ya, onu unuttuk ki.
Aynen.
Aa, korumalı bölge diye ateşler sönmüyor. Ağzına çakıyor.
<laughs>
Hadi canım.
<laughs> Ha, söndü.
Oba! Ha, söndü söndü.
Ben niye söndüremedim lan?
Ben söndürebiliyorum mi? Burada
Ee,
Vay be.
He.
biz O
Aa, O P ya,
Ha, op olunca
OP'yiz.
admin ya.
tabii doğru.
Ha.
bu map'in bir tane büyüğü vardır.
Neyse şu an videoya girdik ama videoya girip girmediğimiz pek anlaşılmadı gibi.
Evet, doğru. Evet, a- an- arkadaşlar çok anlamadı ama ben hemen kısa bir giriş yapayım. Evet arkadaşlar, yeni bir vaftiz bölümüyle karşınızdayız. Bugün iki tane yeni arkadaşımız var. Birisi Dantel Graphics'in e, bir üyesi kendisi. Janisser Hiko.
Hikmet. <laughs> Canı Sarahiko.
Konuşabiliyorum değil mi?
Evet tabii konuşabilirsin.
Konuş konuş kanka buyur.
Hikmet.
Ellerini çözdük.
Bu grup mu diyeyim artık, bu yere üye olmayı çok istiyordum. Sonunda
Evet.
<laughs>
Şimdi o o o, o cümlene o, o cümlene yorum yapmayacağım.
oldum. Çok mutluyum.
Sonra söyleyeceğim. <laughs> Ve ikinci kişimiz de arkadaşımız da yeni katılan Ali. Sıradaşı oyuncudan. Sıra
Evet, kanal kanalını e, videonun altında görebilirsiniz. Hemen yazarız.
aynen öyle.
Bizimki de bizimki de vardır hemen herhalde.
O da biz efendim
Hikmet'i de görmek isteyenler oradan bizimkine ulaşabilirler yani.
<laughs>
yani sizi tanımayan yoktur sanırım ama gene de sizinkini de koyarız tabii ki. Dantel Graphics biliyorsunuz.
<laughs> Ali Beyciğim hoş geldin serverımıza.
Hoş geldin.
Ee, gel tokalaşalım hemen seninle. Gel şöyle tokalaşalım.
Evet bir
Daha, daha bitmedi. Şu an daha temiz değiller mi?
tabii eller iyi.
Aa, o zaman geberin. Aa, belalar Allah'ım belaları.
Neyse Allah o ellerini sürme lan bizi ağzını aç. Öldürme lan öldürme.
Tamam tamam sakin sakin tamam sakin.
Evet Ali kardeşimiz kendisini tanıtsın diyeceğim de yani sıra dışı oyuncu kanalını yürütüyor diyeceğim.
Bak neyse kılıç çıkarmayalım şimdi.
Hani başka ne diyebilir ki? Yaşın kaç Ali? Arkadaşlar belki merak eder.
Ee, yaşım on yedi. Normal.
Aa yaşlıyız.
Oyun videoları çekiyorum işte. Öyle.
Evet, çok özel bir şey yok. Zaten seni videolarında tanır arkadaşlar.
Aynen. Çok fazla
Ali Beyciğimiz de herhalde bu üçüncü Hamza ya da üçüncü Halil abi ee, şeyini yürütecek.
İzleyince.
Çünkü çok az konuşuyor kendisi. Herhalde bir saattir çağırdıysa on on beş cümle ancak kurdu.
<laughs>
<laughs> fırsat vermiyorsunuz ki be kardeşim ya.
Oo.
Doğru, doğru diyor. A- Hasan hep zaten Hasan Allah başladım bitmez valla.
Hasan'da bir, bir dil var abi. Bir konuşuyor, bir, bir ağız var.
O, o Hasan'daki çene kimse de yok zaten.
Lan alıştır.
Tamam. Alper yorumunu yaptıysa.
Sen kaynan olsan sen var ya.
Evet.
Lan vurma vurma öleceğim şimdi ya.
Susmaz.
O zaman ben Seremoniyi hazırladığım için şimdi adım adım herkes görevinin başına geçecek. İlk öncelikle
Ha, bu ara ser server'e bir sekiz olduğu için kaç özel şeyler var burada
tabii.
Onu söyledim bu arada.
görebilirsiniz zaten.
Server'ımız bir nokta sekize geçti. Solda işte şu an gördüğünüz gibi böyle kafalar falan geldi. Çok cix olmuş. Emmi'ye
Evet, aynen öyle.
Allah!
buradan bu büyük uğraşlarından sonra teşekkür ediyorum.
Oraya girmeyin. Şşt, hey! Çıkın
Tamam abi.
Korktum korktum vallahi korktum.
oradan lan. Evet, şimdi ilk öncelikle ben, e, hemen vaftiz suyumuzu biliyorsunuz.
Atmayın abi.
Temiz olması lazım. Hemen bir mübarek su kuyumuzdan hemen suyumu almaya gidiyorum.
Mübarek su kuyusu mu var abi?
Tabii o, o sen görmedin mi? Bak burada bak akıyor.
Abi oradan su içmek
Yazık.
Vay, bakalım geliyorum abi.
sevap abi.
Lütfen balıklama içine atlamayalım.
Lütfen.
Temiz tutalım.
Zemzem
<laughs>
Hasan, <laughs> Hasan sen yaparsın bunu.
Müba- mübarek su zemzem mixit.
Mübarek su zem zem.
zemzem suyu gibi bir şey mi abi? Kıbleye falan bakarak falan içelim.
Tabii yok, <laughs> yok öyle değil.
<laughs>
Ya bu benim hani tek hep mübarek su derdim. Bir de zemzemle karıştırılmış bu, biliyor musun?
Abi,
Özel su
Ha karıştı.
abi suyu düz işte.
tabii. Boru değil.
Daha ekstra mübarek yani.
Tabii uf. En yüksek derece.
Şey abi bu e, zemzemle böyle konsantre edilmiş zemzemli su.
İçen cennetlik.
Tabii. Tabii. Bandırılmış tabii, doğru diyor.
Ha.
Evet öyle. Evet. Evet şimdi suyumuzu aldık. Suyumuzu hemen koyuyorum. Ah ağzına çakayım ben, böyle bir fail mi olur?
Oh.
Böyle fail görmedi görmedi kimse, tamam.
Kapatalım lan, gel abi.
Sıkıntı yok.
Hadi hadi. <laughs> Tamam.
Evet şimdi ilk bugünkü vaftizimiz, tabii bir de vaftiz hani biz diyoruz falan da e, arkadaşlar yanlış anlamasın. Yani Hristiyan dinine ait olan, e, yani burada şimdi kötü bir şey yapmıyoruz. Sadece bizim emmeyi etmek için.
Bu iş dikkat dikkat. Bu sadece gırgırına yapılmış bir olaydır. Sakın bunu ciddi almayınız.
<laughs> Aynen öyle.
Evde sakın denemeyin.
Evet.
<laughs> Evlerinizde denemeyin bunu.
Yani din
Dinden çıkabilme olasılığınız yüzde yüz. <laughs>
dinle alakası tamamen yok. Sadece hani e, onların
Eğlence amaçlı.
Eğlence ama.
uyguladığı bir temizleme olayı var ya, hani çocukları ban işte aynen öyle.
Örnek aldık işte.
Hani temizliyoruz biz de şimdi arkadaşları tüm pisliklerden.
A- ab- abdest aldırıyoruz değil mi? Abdest aldırıyoruz.
Aynen.
Abdest, abdest al.
Abi, gusül abdesti aldık.
Önceden Minecraft'ta öldürdükleri, Hunger Games'te öldürdükleri
Bu abdest, gusül abdest.
Gu- Gusül, gusül, gusül değil mi?
insanların <laughs> sevapları.
Gusül. Havadan iniyor böyle.
Tabii te- tertemiz. Şimdi sizi tertemiz yapıp emmiye dönüştüreceğiz. Evet şimdi e, Hikmet buradaki eşyaları alıyorsun.
Bu yap.
Burada işte tövbeli emmi takkesi, tövbeli emmi cübbesi, tövbeli emmi donu,
Oo. Cübbesi. Allah.
<laughs>
tövbeli emmi terlikleri.
Onu ne ya?
Bunları bir giyiyorsun.
Bir dakika, niye yok?
He? Ne?
Of çok ciks oldum vallahi.
E, pantolonunu da giy tabii.
Kutsandım vallahi.
Sen şimdi tövbe ettin, emmi olmaya karar verdin ya, ondan dolayı zırhları giydin. Pissin, siyah görüyorsun.
Hmm, doğru söylüyorsun.
Tabii
Aynen. Ha,
Ya abi
pissin.
şimdi temizleneceğiz ha.
altına okunca beyaz mı oldu?
Beş.
Uçacak.
Evet, sessiz de arka.
Bütün günahlarım şu an üzerimde.
Evet. Evet şu an <laughs> aynen.
Hissediyorum.
Ağır değil mi? Zor yürüyorsun, farkındayım, evet.
Aynen valla. Hatta şöyle
<laughs>
Evet, şimdi iki tane görevlimiz olacak.
yürüyemiyorum bile. Aa,
Birisi Halil emmi, birisi de e, Alper. Çünkü şey çekiyor. E, Hasan çekiyor. Evet, odalarınıza gidin. Orada da eşyalarınızı giyin. Ben hemen göstereyim nasıl eşyalar.
Göstereyim abi, çekil bir. Oo, bu ne?
Ha, dur.
Vaftiz cübbesi, vaftiz
Ha,
Beyaz beyaz.
takkesi,
ben kendi adımı duydum
Etrafta aynı
İs, isim,
sanki.
şey var.
vaftiz donları, vaftiz terlikleri.
isimleri de var Hasan.
İsmini bakayım abi, bekle. Çıkar Alper.
Sen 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 bir- sen çıkar bak.
Çıkar, odadan çıkar. Odadan çık Alper. Odadan çık.
Abi ben giymiyor muyum? Alper
O
Sen giyeceksin sen.
dediniz.
vaftiz taklisi.
Bu ne? Vaftiz cübbesi vay. Çok cikiz olmuş.
Tamam. Halil ile Alper giyinsin.
Vaftiz donları, vaftiz terlikleri süper olmuş. Takun dedi.
Hasan çekil. Hasan giyinme.
Tamam.
Hasan bırakır mısın arkadaşım? Onlar benim.
Abi bak bu yanlış olmuş.
<laughs> Tamam.
Takunya diyecektik.
Evet.
Takunya. Takunya olacaktı onlar.
Şimdi bu arkadaşlar eşyalarını giydi. Giydiniz mi?
İyiydi Bey.
Giydiler evet.
Giydiyseniz kendi köşenizden yukarıya çıkıp oradaki sandıktaki malzemeleri alın. Yukarıya
Oo.
Nereden yukarı çıkıyoruz abi?
git oradan bak sağdan. Şuradan bak şuradan.
Abi sağdan sağdan.
Şöyle.
Bakayım ben.
Si- Siz vaftiz olduktan sonra buraya birkaç upgrade çakıldı.
Mutfaktaki ben.
Tabii malzemeniz upgrade çaktı.
Alper çekil bakayım ben bakayım önce. Çağ hemen alma hepsini. Koy bakayım be. Bakayım önce ben.
Orada özel eşyalar var içinde.
Dostum ben bakaydım onlara bir. Sen görmedin. Allah'ın belası. İlk ben bakayım.
Hasan.
<laughs>
Koy koy şuraya koy.
Bunların adı ne ya?
Bunları koy şuraya ben de bakacağım hadi koy.
Tabii Ali, Ali de görebilseydi tabii güzel olurdu da.
Ona zaten üstüne ya- yağacak abi
Ben de göremiyorum vallahi ne oluyorsa.
Abi güllü sabun.
sonra.
Tabii doğru.
Hacı Şakir lale sabunu bu ne?
Aynen biz görürüz.
<laughs> Ha ben önceden gördüm şeyler.
<laughs> Tamam çaktırma.
<laughs> Sabun.
Ben diyorum ne bunlar? Vurma abi tamam.
Evet. Hazır mısınız? Vaftiz görevlileri.
Hazırız.
Hazırız kaptan.
En yüce görev sizin şu an.
Böyle, ama bizim şey nerede?
Ne?
Vaftiz edilecek kişi.
Of Gandalf gibi olmuşlar şunlara bak ya.
<laughs>
Evet Emik.
Keseriz ha. <laughs>
Ali hadi kanka.
Kılıcını sok bakayım cebine. Ö- ölüme gitmiyorsun lan.
Ha, doğru doğru.
Tertemiz olmaya gidiyorsun sen.
Hadi Ali Şekil Ali.
Hadi.
A- abi ilk hangisini atıyor?
Allah Allah.
<laughs> Haydi.
Hadi vur. Hadi.
Allahu Ekber.
Allah Allah.
<laughs> Atın
Tekbir.
Allahu Ekber.
üstüne. Atın üstüne.
Yıkayın beni.
Allah Allah.
At Alper.
Tekbir.
At üstüne.
Bütün günahları Allah'ım bütün günahlarını beni bağışla ya Rabbim.
Temizlensin. <laughs>
Sağ <laughs>
<laughs>
Oo.
Tamam yeter bu kadar.
Azıcık kırmızı atalım, kanın bol olsun.
Şöyle yapacağım bekleyin.
<laughs> Kanım.
Şöyle kurun ha.
Ulan pişirmiyoruz ki adam ağzına çaktım adam.
Şekerin düşmesin.
O. E ben hala siyah.
Tamam. Evet temizlendin.
Tamam.
Şş, onları şş, video bittikten sonra geri koy lan.
Gelebilirsin.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Hem maddi hem de manevi olarak temizlendim arkadaşlar.
Sonra bize
Abi alın şunları, ben Hasan cebime attım hastanede sonra lazım olur falan.
Aynen öyle.
Evet, tamam. Efer, sabun evde yıkanırız kanka. Pis pis kokuyorsun hep.
Aynen kanka.
Evet, eşyalarını çıkarıp Ali'ye verebilirsin. Yani aslında ikinci aslında Ali'yi alacaktık. Hikmet işin içinde yani şu an yoktu. E, onu unutmayın.
Ya abi Hikmet, Hikmet'i ben bir kere abi abdesti soktum bölüme de ondan dolayı getireyim dedim bunu da şimdi.
Tabii do- doğru da yapmışsın. Doğru bir tercih.
Büyük
Hani o gerçekten büyük bir günah olmuş.
<coughs>
Senden de artık bir e, hani papazlar yapar ya hani
Allah'ım bismillah.
günah, günah çıkartmayı uygularsınız ona da.
günahlarını affettirmek için
Günah
Abi
kağıt böyle yaptırıyor.
çıkart.
benim, abi benim koyunlar hazır abi. Birazdan bakmaya gideriz. Koyunlar hazır benim.
<laughs> He tamam.
O koyunlar keseriz birkaç
<laughs>
Bir kurban
tane.
Kurban.
alırız senden.
Tabii. Ben şey yaptım.
Zaten kurban bayramına az kaldı.
Hasan koyunlar renkli değil
Aynen.
Kurban topluyoruz burada.
değil mi? Dinimizce e, renkli koyunlar kesmek günahtır.
Evet Alper, renksiz.
Ha evet tabii.
Ah.
Hepsi boynuzlu güzel koyunlar.
<laughs>
Evet. Ali hazır mısın?
Kömür madeninden çıkmış gibiyim şu anda.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Yavaş yavaş emin adımlarla ilerliyor Ali kardeşimiz. Vaftiz merasimi.
Dın dın dın.
Evet. Gel lan buraya, ağzına çarpma.
Aa hop hop hop.
Açma!
<laughs> Yürü lan.
Açma!
Fake atıyor ya.
Kaçmak yok.
Onun kaçınılmaz evlat.
Hemen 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 sulayalım bunu da şey olmasın, kaçmasın içinden.
Bak gir oğlum suya.
<laughs> Ali
Oh temiz yanıyor.
Ben sudan korkuyorum.
Ali bak a, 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 oha lan adam adam of.
Yüzme bilmiyorum.
Of adam kaçtı emmi.
Adam emmi adam manevi fazla coştu.
Adam kaçmıyor Allah.
Hemen vaftizi durduralım.
Bu çıkıyor.
Bu adam uçacak.
Kurbandaki danalar gibi valla.
Uç Ali uç.
Ali uçacak arkadaşlar. Çok fazla manevi coştu bu şu an. <laughs> Su, su yaramadı bunu.
Aynen.
Ters etki verdi.
Ama
<laughs> Evet.
adam Tanrı'nın ışığıyla kutsandı ya.
İçinden cin çıktı herifin.
Şuna bak.
Ali Ali artık emmi oldu.
Bunları da alak da. <laughs>
Hikmet gibi tertemiz, pırıl pırıl, mübarek bir insan oldun sen de artık.
Bir.
Bu serverde çekme hakkı kazandın artık. Ne çekme diye yanlış anlaşılmalar <laughs> olmasın.
Bu sefer
Öyle sapıklar olabilir tabi. Video çekme izniniz var artık.
Aynen.
Evet Ali. Survival.
Ali neler hissediyorsun Ali? Söyle hemen. Gel.
Evet.
Konuş mikrofonumuza.
Ee, neler hissediyorum?
Şu an için bomboş falan. Sadece mübarek istemişim.
Aynen.
<laughs>
Temiz oldum.
Ellerim bom.
Temizim artık.
<laughs>
Art <laughs> Artık
Eskisi kadar pis değilim.
Hikmet Beyciğim.
tertemiz.
Ben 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 öncelikle özür diliyorum herkese bu server'a temizlemeden girdiğim için.
Hikmet Beyciğim buyur senden istiyorum.
Bunu belirteyim.
Evet.
Yani artık bilmiyorum.
Herkes
Nasıl affedersiniz beni bilmiyorum ama bir mahkemede beni bir yargıla, yargılarsınız.
Yüce Yüce Emmiler Kurulu bir konuşup <laughs> bir cezası.
Abi biz daha yeni mahkemeden çıktık. Bir tane kadın öldürmüşüz abi, tamam biliyor musun? Hapishane falan patlattık biz daha yeni.
Ne zaman patladınız la?
İkimiz.
Abi bunlar firari kaçak bunlar. Atın bunları ya.
Abi biz, abi biz Iron Rose'dan gelmiyoruz abi.
<laughs>
At bunları içeri, at bunları.
Bizi, bizi vurmayın abi.
Elbise, elbiseni çıkarmayı unuttun.
Doğru, bunlar bir de bir de bunlar bir de mahkeme yapacaktı falan emmi, hatırlıyorsun ki ya.
Ha, yok şey mahkemeye şey yapacaktı.
Bünyamin'le.
Bünyamin.
Yani o benim dedikleri yalan
He tamam.
Doğru o da bugün burada yok maalesef.
oldu.
İtiraz ediyorum.
Aynen. Bugün Bünyamin yok. Onun için yani Bünyamin'i bekledik bayağı.
Anladım kendisi.
Maalesef Bünyamin eksik çıktı. Yoktu.
Yayın bize yamuk yaptı.
<laughs>
Oo.
Bunun hesabını mahkemede verecek.
Tabii kendi yaptığı mahkemede.
Oo. <laughs>
Evet. E, Ali kardeşimize buradan Survival e, yani macerasında başarılar diliyoruz. Zaten beraber hani Hasanlarla işte Bünyaminlerle yaptığımız gibi ara sıra bazı bölümler çekeriz. İşte orada arkada belki bir spleef atarız ara sıra. Duruma göre değişir. Yani beraber videolarda olacağız ama kendisinin işte e,
Aktif olması lazım.
Emmi ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
yani aktif değil de dünyası olacak. Evet.
Ben araya giriyorum.
Hemen araya girsen.
Ee, araya gireyim. Girmezsen olmaz. Ee, şimdi e, bizim Emmi Craft ya da işte Dante Grafiği, U-kab Gaming ya da diğer kanalları yeni seyretmiş arkadaşlar olabilir.
Tabii evet.
Yani aramıza yeni katılmış arkadaşlar için şöyle bir kuralları söyleyelim bence. Bak Ali'ciğim.
E, evet Hasan, evet doğru. Evet söyle sen.
Bak Ali'ciğim.
Ali'ciğim şimdi.
Evet, dinliyorum.
Şimdi artık bizim bölgemize girdin. Adam olacaksın, akıllı olacaksın. Onu baştan anlayalım, tamam mı?
Bu ne?
Tamam abi.
Benim arazime girersen ağzına çakarım. Bak bir daha vurursanız ölürüm ona göre. Bir kalbim.
<laughs>
<laughs> Allah.
Abi aramızda hain var. Bence
Abi ya. Oo, sen nerede doğdun ya?
Abi, abi bak ya.
Kim vurdu beni? Alper vurdu değil mi?
gözüm üzerinde Alper.
Abi ne oldu biliyor musun bak?
Al- Alper
Artık ben
Abi şimdi
vurdu
de bir
nasıl oldu?
kürekle.
üyeyim.
Anlatabilir miyim?
Ben vurdum.
Bir saniye anlatabilir miyim?
Hareketlerine dikkat edeceksin, tamam mı?
Üstüme gelmeyin lütfen, anlatmak istiyorum.
Alper ya.
Lütfen bir dakika lütfen.
Hareketlerine dikkat edeceksin.
Gel
Ben de artık üyeyim.
Ha, kapa çeneni Alper. Tamam sus, bir şey anlatıyorduk orada değil mi?
He.
Anlat abi.
Abi
Anlat abi. He.
Bu, bu- burada kılıç kullanmak yasaktır.
nasıl anlatacağım şimdi ya?
Onu unutmayalım.
Kürekle.
Abi elinde kalmış.
Alper ya.
Alper
İyi şey,
Elinde kalmış.
kürekle vurdu zaten.
Bak kılıç tutuyor.
iyi halt yedin Alper, tamam mı? Aferin.
Velhasıl neyse. Bayağı kargaşa oluyor.
Neyse ben kuralları oradan da olsa buradan da olsa okuyayım yine. Bak Ali'ciğim benim bölgeme girersin kafanı keserim kankacığım.
La onda ne kuralı? Ağzına çakmayayım seni. O kural değil. Sen sus o zaman şimdi.
İlk görev <unintelligible>
Ağzına çaktım. Adam kendi kafası nasıl göre sallıyor.
Abi bizim ev nasıl olmuş Muaz abi?
He?
Bizim ev nasıl olmuş?
Süper olmuş. Kurallar <laughs> şimdi böyle hemen gibi çip.
Tamam ya, niye bu kadar zorluyorsun? Güzel değilse deyiver yani. Hani Allah Allah.
Şaka ya, şaka yapıyorum. Ya ev en güzel olmuş da burada şimdi kurallar hani video çok uzamasın diye uğraşıyorum da yani biraz da
Tamam sen.
Anladım abi, anladım. Hata benim abi.
on beş dakika şu an şu an itibaren on beş dakika oldu.
estağfurullah estağfurullah. Ne kaç dakika oldu?
on beş dakika on beş dakika geride bırak.
Ne?
Oha.
Evet öyle.
Oha lan beş dakika dediydik be. Vay ağzına çaktım. Tabii bizde böyle sıkıntı hani
Abi muhabbet zaman çabuk geçiyor demiştim ben size ama beni dinlemediniz.
Muhab- Muhabbet uzayınca.
ben bilgilendirme video yaparım beş dakika diye otuz dakika çıkar o. E, alışığım.
Abi geçen gördüm otuz dakika video çekmişsin. Ha, sabır versin izleyenlere, ben bakamadım hepsine ama yani <laughs> otuz dakika boş ekran seyredin.
Ya,
Kim bakar?
e, boş ekran değil, sen dinleyeceksin dinleyeceksin. Yandan LoL oynarken açacaksın.
Aa.
Velhasıl kuralları zaten biz kendisine söyleriz. Yani genel kurallar başka da insanların eşyalarını çalmamak.
<laughs> Çocuğu öldürmeyin ya bak.
Alper sus artık.
Şunun kaşlarına baksana.
Değil mi Hasan?
Sus artık. Alper sus.
Başka insanların eşyalarını çalmak. Hani en en önemli kurallardan.
Evet abi Alper'e söyleyelim.
Aa.
Bünyamin Alper'e söyleyelim bunları.
Muaz abi bir dakika, ben şu ana kadar hiç beş lira çaldım mı?
Ondan sonra o, o konu değil şimdi zaten.
Oho.
Ö- ö-
<chuckles>
Evet, Alper evet.
önemli bir konu değil o şu an. Yani çalmak yasak Ali.
Hikmet
Ee, bir de Hikmet'e de söyleyelim.
Yok. Yok. Çalmam zaten.
İkinize yeni e, yani doğal bir kural.
Hikmet gel şu ortaya dur Hikmet.
Bir de yeni bir kural geldi Halil. Patlattığınız creeper delikleri lütfen dolduralım. <laughs> Tamam mı?
Durulacak evet, o önemli nokta.
Ve ışık ışık level sıkıntısı olmasın. Yani e, o kadar blokun yoksa meşale koy içine, üstünü kapat. <laughs> Yani tertemiz olsun.
Ha, tabii tabii. Ha, sa- sadece üstüne böyle şey e, toprak koymak da yetmiyor. İçini dolduracaksın. Yoksa içine can canavarlar dolacak.
Dolduracağım. Aynen öyle.
Aynen abi haklısın.
Sonra boş yere ses.
Bizim evin aşağısında hep vardı öyle ya, üç dört tane.
Evet e, yani bu şekilde kurallar.
O her yerde oluyor.
E, Ali'ciğim ve Hikmet Beyciğim hoş geldiniz sorumuza tekrardan. E, başka söyleyecek pek bir şey kalmadı aslında.
Bulduk.
Evet kalmadı.
E, aa bu ne? Ortaya konabilir mi? Güzelmiş.
E artık koluna biliyor tabii bir sekizde biliyorsun.
Bunu ortaya koyunca ne yapıyorsun abi?
Tekrar söyleyeyim. Server'ımız şu anda bir nokta sekize geçti.
Basınca ne işe yarıyor ki?
Bilmiyorum, bir işe yaramıyor.
Redstone devresi veriyor.
Tabii.
Şekil amaçlı.
Evet, Alper. Tamam Alper.
Basıverin ya. Basıverin sadece.
Hiç kimse basamıyor ki, sadece ben basarım.
Ben de basıyorum da tabii millet göremiyor.
Yo ben de basıyorum.
Ben de basıyorum.
Ben ben de bastığınız gözükmüyor.
Herkes ben de basıyor.
Yani bastığınız gö- gözükmüyor arkadaşlar. O normal. Hani burası korunmalı alan, halle mi basabiliyor tek?
Ah.
Tamam sakin. Bu, bir an vuruştuk bir anda.
Evet.
Hikmet.
O zaman videoyu daha fazla uzatmayalım. Güzel bir bölüm oldu benim açımdan, bayağı zevkliydi. Yine bol bol gülebildim. Vaftiz olaylarında genelde böyle oluyor. Ben bayağı vaftizlerde bayağı gülüyorum. Bayağı komik oluyor.
Ama başlangıcı iyi değil miydi abi ya? Vı vı.
Ya, <laughs> başlangıcı çok iyi tutturamadık.
<chuckles>
Bir wow adam gibi edemedik tabi.
Neyse olsun, olduğu kadar vere-, yapmaya çalıştık.
Aynen o, o olmasa da.
Minecraft imkanlarınca. Bu arada şu haberi verelim. Ee, yakın zamanda Microsoft, Hikmet bir çekil abi. Microsoft şeyi aldı. E, Minecraft'ı aldı. İleriki günlerde bu Minecraft video çekmesi hakkında sıkıntı çıkabilir, çıkmayabilir.
Aynen.
Ee, onun hakkında duyuruları Muazzem'i de ben de yaparız. Değil mi abi?
Çıkmaz büyük ihtimalle.
Doğru, evet.
Ee, hani temennimiz çıkmaması yönünde. Ee, o şekilde bunu da buradan belirtelim.
Aynen.
Ee, sonuna geldik herhalde videonun. Artık daha fazla uzatmayalım. Upload falan bunu uzun olacak bayağı hani.
<laughs>
Hani biz de insanız yani şurada.
Aga ya. Aga- <laughs> Yani bunu söylemene gerek yoktu şimdi. Kimse merak etmedi ne kadar sürüyor diye.
Hadi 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 demişsin.
Çalıyı çırpıyı biraz deştim gibi oldu ama kusura bakmayın.
Hik- Hik- Hikmet ne, ne yap? Buraya bozdun kardeş.
Evet.
Ya şey bu- kıramıyorum diye düşündüm de kırabiliyormuşum.
Yok bu ha bu bloku belki merak edenler vardır.
Kusura bakmayın.
Abi
Ağzına çaktım lan.
Mantar bloğu.
bu-
Vaftiz'den başka her şeyi konuştuk bu videoda. <laughs> Ağzına çaktı mı sen? Yürü git lan emmi.
Abi bir sekizin tanımını yapın demedik size.
Ağzına çakacağım sizin hepinizi.
eğer eğer Silk Touch'ınız varsa alabilirsiniz. Bundan merak merak edenler vardır kesin.
Ha bu arada bir de şey söyleyeyim. Ha bir dakika bir dakika. bir nokta sekiz hani server güncellemesi geldi. Nedir bu bir nokta sekiz diye soracak olursanız, e, bizim yakın zamanda bir videomuz geldi. Onu da buradan Muaz abi videosunun altına linkini koyar büyük ihtimal. Oradan da ona bakıp ulaşabilirsiniz.
Yo, bizimkini koyarız daha iyi <laughs> dermişim.
Sizin yok ki abi. Sizin olsa siz, sizinki yok abi. Ben çekmezdim zaten de.
Snapshot'la Snapshot bir sekiz snapshot'ların hepsini çektik neredeyse.
Olsun abi biz, ben hepsini birden çektim abi. Şimdi öyle yapmam. Hepsini birden çektik bizim. Emek emek uğraştık.
Ya isteyen isteyen izlesin ya tabii ki.
Aa vurma.
Sıkıntı yok bizim açımızdan.
Videonun altına linki bulunuyor arkadaşlar. Beni ikiniz izleyebilirsiniz. Ee, hemen video kapatalım artık. Yoksa bu video kapanmayacak. Muazzam bir pek niyet yok herhalde kapatmaya. Ben kapatayım madem.
Ağzına Evet.
Ay düştüm! Yine öleceğim! Yapmayın.
Ali ile Hikmet'in son sözlerini alalım. Bir de Ali videoda çekiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ona göre ona da bir sö- konuşma payı bir bırakmak lazım.
Aynen.
Bence de. Hadi bir kendin şey yap.
Pek konuşacak bir şey de yok aslında ya. Gerek de yok.
Tamam Hikmet.
Alper vurma Alper. Vurma.
Her şeyi söylediniz.
Aynen.
Hasan benden korkuyor.
Yani evet, sen sen Ha- Hasan senin yerini doldurdu çokça. <laughs> Sıkıntı yok.
Hasan her bölümde öyle zaten abi.
Evet arkadaşlar Ali, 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 Ali'nin kanalına gitmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hepimizin yerine konuştu.
Videonun altında Ali'nin kanalının linkini bulabilir. Ee, U-kab Gaming kanalının linkini bulabilir. Benim kanalımın linkini bulabilirsiniz. Anti Grafiğin. Ee, ayrıca bir nokta sekiz videosunun linkini bulabilirsiniz. Bence artık kapatalım abi. Hadi her, hepinize iyi günler. Hoşça kalın diyoruz. Hadi Emmi sen de bir, bir şeyler söyle de kapatalım artık.
Evet, ben de yani bir şey diyecek yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler.
O zaman herkesin survival'ında.
Esen kalın. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın. Hadi lan tamam.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Ağzınıza çakacağım hepinizin.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz.
Vay, vay.